Gençler, serimize devam ediyoruz. Bugün vitaminler, nükleik asitler ve A T P'yi de anlatacağım. Böylelikle canlının temel bileşenlerini bitirmiş olacağız. Vitaminlerin özellikleriyle başlıyoruz. Vücutta üretilebilir, yani organik yapılı bileşiklerdir. Karbon, hidrojen ve oksijen atomlarını içinde bulundurur. Arkadaşlar, bitkiler kendileri için gerekli olan bütün vitaminleri sentezleyebilir. Fakat hayvanlar alemi için çoğunu hazır olarak dışarıdan alır diyeceğiz. İnsanlar ise vücudunda vitamin sentezleyememektedir. İnsan vücudunda vitamin sentezleme mekanizması yok. Birazdan daha detaylı anlatacağım. Enerji vermiyorlar. Çünkü bize enerjiyi kim veriyordu? Öncelikle karbonhidratlar, sonra yağlar, en son sırada da protein kullanılmak üzere üç çeşit enerji vericimiz vardı. Vitaminler asla enerji vermez. Solunum reaksiyonunda kullanılmaz, parçalanmazlar, sindirilmezler. Küçük oldukları için hücre zarından doğrudan geçebiliyorlar. Arkadaşlar, vitaminler dayanıksızdır. Yüksek ısı, metalle temas, havayla temas gibi nedenlerden yapıları bozulabilir. Vitaminli şeyleri yerken hemen taze taze yememiz gerekiyor. Enerji vermediklerini zaten söyledik. Koenzim olarak görev alırlar. Bu önemli bir madde. Enzimlerin yapısına yardımcı kısım olarak katılır ve koenzim ismini alırlar. Şimdi geldim vitaminlerin gruplandırılmasına. Suda çözünen vitaminler ve yağda çözünen vitaminler diye iki gruba ayırıyoruz. Suda çözünen vitaminler B ve C, kodumuzda bıcı bıcı olacak arkadaşlar. Bıcı bıcı dediğimizde aklımıza su geliyor değil mi? İçindeki vitaminler de B ve C'ymiş. Bu şekilde kolaylıkla kodlayabilirsiniz. Arkadaşlar, suda çözünen vitaminler depo edilemeyen vitaminlerdir. Vücuda fazla alındığı zaman idrarla dışarıya atılabilirler. Yani idrarda vitamine rastlanabilir. Zardan kolaylaştırılmış difüzyonla geçebiliyorlar. Eğer eksik kalırsa eksikliğinde hastalık belirtileri çok hızlı bir şekilde ortaya çıkar. Depo etmediğimiz için vücut eksikliğini hemen belli ediyor arkadaşlar. Yağda çözünen vitaminlere geldim. A D E K diye kodlayabilirsiniz zaten. A D E K vitaminleri yağda çözünen vitaminlerdir. Fazla alındığında karaciğerde depo ediliyorlar. Hücre zarından basit difüzyon ile geçerler. Bu biraz hücre zarının konusu arkadaşlar ama ben bu maddeleri bilerek ekledim. Karşınıza çıkabiliyor çünkü vitamin sorularında. İdrarla dışarı atılmaz arkadaşlar depolandığı için. Eğer bunlardan fazla miktarda vücuda girerse, gereğinden fazla depo edildiyse zehirlenmeye yol açabilir. Yani B ve C vitamini fazla dozda alındığında çok sıkıntı yaşatmaz. Ama A D K vitaminleri ciddi zehirlenmelere yol açabilir fazla alındığı takdirde. İdrarla dışarı atılmaz, önemli bir madde ve depodan da kullanım yapıldığı için eksikliğinde görülebilecek hastalık belirtileri hemen ortaya çıkmaz, biraz daha geç çıkar diyebiliriz.
Şimdi geldim, önemli birkaç ünlemim var. Bunu açıklayalım. İnsan vücudunda sıfırdan bir vitamin sentezi yoktur. Az önce de söylemiştim. Ben böyle söyleyince öğrencilerim diyor ki hocam ama kalın bağırsakta B ve K vitamini sentezi var. Arkadaşlar var, var olmasına ama bu kalın bağırsaktaki bakteriler tarafından sentezleniyor. Yani benim kendi sentez mekanizmamda yok. İnsan vücudunun böyle bir yeteneği yok. O yüzden buraya dikkat edelim. Yine bizim vücudumuzda provitamin A ve provitamin D vücutta işlevsel hale getirilerek A vitaminine ve D vitaminine dönüştürülebiliyor. Ama ben provitamin A'yı da D'yi de dışarıdan aldığım için sıfırdan bir sentez mekanizmam olmadığı için bunları da vücutta üretiliyor, sıfırdan sentezleniyor kabul edemiyorum. Yani sizin anlayacağınız insan vücudunda sıfırdan bir vitamin sentezi söz konusu değildir. Bu ifadelere dikkat edelim. Şimdi vitamin eksikliğinde görülen hastalıkları da söyleyip geçelim arkadaşlar. A vitaminin eksikliğinde gece körlüğü denilen bir hastalık ortaya çıkar. on birinci sınıfta duyu organlarında işlemiştiniz. Göz konusunda geceleri bizim görmemizi sağlayan rodopsin denilen bir pigment salgılanıyordu. Hatırlayın bakalım. Rodopsin A vitamini olmadığı zaman sentezlenemiyor, salgılanamıyor ve gece körlüğü dediğimiz bir rahatsızlığa sebep oluyor. Arkadaşlar B vitamini eksikliğinde sinir sistemi bozuklukları ve deride lekelenme, beriberi ve pellagra ismi verilen rahatsızlıklar görülüyor. C vitamini eksikliğinde skorbut, D vitamini eksikliğinde gelişimsel bir bozukluk olan raşitizm, E vitamini eksikliğinde kısırlık, üreme sistemi hastalıkları görülüyor ve son olarak K vitamini eksikliğinde de kanın pıhtılaşmaması görülüyor. Evet, şimdi geldim nükleik asitlere. Nükleik asitler nedir arkadaşlar? D N A ve R N A molekülleridir. Bütün canlılarda bulunan tek hücrelisinden çok hücrelisine canlının ortak özelliğidir. Bütün canlılarda bulunması gereken ana materyallerdir. Hayatsal olayların denetlenmesi, protein sentezinin gerçekleşmesi, nesilden nesile şifre aktarılması bu yönetici moleküllerin sayesinde olmaktadır. Arkadaşlar D N A ve R N A'nın yapı birimi nükleotitlerdir. Şimdi bir nükleotitin yapısına bakıyoruz. Bir nükleotitin içinde bir tane fosfat grubu, bir tane beş karbonlu şeker ve bir de azotlu organik baz bulunur. İçerisinde arkadaşlar ester bağı ve glikozit bağı da bulunmaktadır. Fosfat olmayan haline de nükleozit adı verilmektedir. Bunlar çok temel bilgiler. Ortaokulda fen bilgisinde de bu bilgiler veriliyor arkadaşlar. Burada yapıyı bileceğiz ve hangi bağların olduğunu, bağların nerede kurulduğunu mutlaka bilmemiz gerekiyor. Fosfat grubunu biraz açmak istiyorum. H üç P O dört şeklinde fosforik asit diyebiliriz arkadaşlar. Ve bu asidik olduğu için D N A ve R N A'ya da asidik bir özellik kazandırır diye söyleyebiliriz. Bakınız içinde ester bağı var, glikozit bağı var. Ne yok? Sadece peptit bağı yok. Buraya dikkat. beş karbonlu şeker eğer R N A ise riboz şekeri oluyor arkadaşlar. D N A ise de deoksiriboz şekeri oluyor. Şimdi hemen bir değerlendirme yapalım. Bunların içinde ne gördüm? Bir tane fosfat grubu gördüm. Fosfat grubu diyorum. Bakınız zaten hepsi inorganik malzemelerdir. Bir tane beş karbonlu şekerim var. Karbonhidrat organik bir maddedir. Ve azotlu organik baz. Zaten azotlu organik baz diye söylüyorum. Organik bir maddedir. O zaman size bir soru gelse, mesela dese ki bir nükleotitin içinde hem inorganik hem de organik maddeler bulunur. Doğru bir ifadedir diyeceksiniz. Bakınız hem inorganik hem organik madde bulunduruyor. Ya da dedi ki içinde azot bulundurur. Bulundurur mu? Evet, bakınız azotlu organik bazlarım var, bulundurur. Ama neyi bulundurmaz arkadaşlar? Peptit bağı bulundurmaz, protein bulundurmaz. Bunları söyleyebiliriz. Şimdi azotlu organik bazları pürin ve pirimidin şeklinde ikiye ayırıyoruz. Pürin, iki hece ve çift halkalı diye kodlayabilirsiniz. Çift halkalı bazlara pürin diyorum. Adenin ve guanin, pürin iki hece, çift halkalı ve çift. bir, iki tane böyle kodlama yapabilirsiniz. Pirimidin de tek halkalı bazlar olacak arkadaşlar. Teke tuz, T T ile buradan da bunu kodlayabilirsiniz. İnanın ben de kodlamayla yapıyorum. Böyle ezber yapmayın arkadaşlar. Kodlamalar daha çok işe yarıyor ve unutulmuyor. Buraya dikkat. Arkadaşlar şeklen bakınız. Birisi çift halkalı, birisi de tek halkalı. O yüzden böyle bir gruplandırma yapılmış. Şimdi geldim D N A'nın özelliklerini verelim. Arkadaşlar temel nükleik asidimizdir. Kendini eşleyebiliyor. D N A'dan D N A sentezi yapılıyor değil mi? Yavrulara aktarıyoruz. Protein sentezi için şifre verir. M R N A sentezler ve şifre gönderir. Sarmal bir polinükleotittir. Şimdi prokaryotlarda ve ökaryotlarda yeri ve şekli değişebiliyor. Arkadaşlar prokaryotlarda D N A sitoplazmada bulunurken ökaryotlarda çekirdekte bulunur ve organellerden mitokondri ve kloroplastın içinde de D N A bulunur. Prokaryotların D N A'sı şuradaki şekilde gördüğünüz gibi iki ucu kapalı ve halkasal yapıdadır. Ökaryotlarda ise iki ucu açık, doğrusal, lineer bir D N A söz konusudur. Çift zincirlidir ve sarmaldır diyebiliriz. D N A'nın birimi olan nükleotitlerin arasında böyle alt alta bağlanma yaparken nükleotitler alt alta diziliyor biliyorsunuz. Arada bir bağ kuruluyor. Buna fosfodiester bağları denir. Hemen şurada gösterelim. Bakınız nükleotitlerden birinin şekeriyle ötekinin fosfatı arasında kurulan, alt alta kurulan bağlara Fosfodiester bağı denir. Şimdi arkadaşlar fark ettiyseniz böyle alt alt direkt altındakiyle bağlanmıyor. Bakın şuradan bir bağlanma söz konusu değil. Nereden bağlanmış? Çap çap bağlanmış. İşte bu çaprazdan bağlanma olayıyla D N A kıvrılarak ilerliyor ve sarmal bir yapıya sahip oluyor. Bunu da söylemiş olalım. Şimdi benim D N A'm çift zincirli olduğu için arkadaşlar karşılıklı bir eşlenmede görüyoruz. Adenin bazlarının karşısına timin geliyor. Guanin bazının karşısına da sitozin geliyor. Adeninle timin arasında ikili zayıf hidrojen bağları kurulurken guaninle sitozin arasında üç adet zayıf hidrojen bağı kuruluyor. Bunu da söylemiş olalım. Şimdi biraz hesap kitap yapalım. Çift zincirli D N A var. Adeninlerle timinler eşleşti. Guaninle de sitozin eşleşti. O zaman bu durumda adenini timine bölersem, guanini de sitozine bölersem oranını bir bulurum. Öyle değil mi? Yani aslında baktığınızda pürin bölü pirimidin de denebilir. Yani A artı G, G bölü T artı C şeklinde yazabiliriz arkadaşlar. Şimdi şu denkleme iyi bakın. Azotlu organik baz sayısı, beş karbonlu şeker ve fosfat sayısı her zaman birbirine eşittir. Şimdi bir zincirinde iki yüz nükleotitten oluşan bir D N A demiş. Bir zincirinde iki yüz nükleotit varsa karşıda da iki yüz var. O zaman toplam dört yüz tane nükleotiti varmış. Bana burada ne demiş? Toplam şeker sayısı demiş. dört yüz tane E, nükleotit olduğuna göre dört yüz tane şeker olacak arkadaşlar. Azotlu organik baz sayısı da dört yüz tanedir. Eşitliklerden buluyoruz. Ve demiş ki toplam guanin bazı sayısı. Ha, şurada bir bilgi daha var. İki zincirinde de toplam elli tane adenin varmış. Adeninleri topladığımız zaman elli tane ise elli tane de timin olmaz mı? Adenin karşısına timin geldiği için. Yani toplamda yüz tane adenin ve timin var. Benim kaç nükleotitim vardı? dört yüz. dört yüzden yüzü çıkartırsam kalanlar nedir? Guanin ve sitozin sayısı değil midir? Guanin artı sitozin sayısı. Bunların sayısı da birbirine eşit olduğuna göre demek ki yüz elli guanin, yüz elli de sitozin var. O zaman burada guanin bazı sayısı için de yüz elli yazabilirim. Arkadaşlar burası biraz daha A Y T'nin konusu. Çok detaylandırmak ve üzerinde fazla durmak istemiyorum. E, açıkçası böyle buradan bir soru geleceğini de düşünmüyorum. Çok fazla konu var. Buradan gelmez. A Y T'de gelir, gelirse eğer. Evet, burası önemli demişim. Hücre bölüneceği zaman D N A miktarı iki katına çıkar. Sadece bölüneceği zaman çıkar. Öyle kafasına göre çıkmıyor arkadaşlar. Re-, bu olaya ne diyoruz? D N A'nın yarı korunumlu eşlenmesi, replikasyon olayı denir. Her canlıda D N A replikasyonu görülür. Şimdi bak, bu cümle başka bir şey, fakat her canlı hücrede D N A replikasyonu görülmez demek başka bir şey. Arkadaşlar her canlı hücrede D N A replikasyonu yapamayabilir. Çok hücreli canlılarda bizim gibi.
Bölünemeyen hücreler vardır. Kars kodlamasıyla yapıyoruz. K çizgili kas hücreleri, A olgun alyuvar hücreleri, R retina ve S de sinir hücreleridir. Kars'la kodlayacağız. Kars'ı mutlaka bileceksiniz. Bunlar bölünemeyen hücrelerdir. Dolayısıyla replikasyona gerek yok arkadaşlar. Bir canlının vücut hücrelerini oluşturan D N A'daki nükleotitlerin sayısı ve sırası aynıdır demiş. Arkadaşlar böbreğimdeki nükleotitlerin sayısı da aynı, dalağımdaki de aynı, karaciğerimdeki de aynı, sırası da aynı. Ben her yerimde aynı kırk altı kromozomu taşıyorum. Buraya dikkat. Ha, ama aktif gen bölgeleri farklı olduğu için gözümdeki aktif gen bölgesi farklı, böbreğimdeki genin aktif gen bölgesi farklı. Ama ben bu kırk altı kromozomu her yerimde aynı sırada ve sayıda taşıyorum. Bunu bileceğiz. D N A'da ne bulunmaz? Buraya da yazmışım. Protein bulunmaz, yağ bulunmaz, amino asit bulunmaz, peptit bağı bulunmaz. Evet, bunları söyleyebiliriz. Geldim R N A'ya. D N A'dan şifre alarak protein sentezi yapılmasını sağlayan tek zincirli yapıdır. Ee, tek zincirli olduğu için replikasyon görülmez, hata onarımı görülmez. Buralara dikkat edelim. R N A'da bulunan azotlu organik bazlar. Şimdi biraz bunu konuşalım. Az önce söylememiştim. D N A'da ne vardı arkadaşlar? Adenin, timin, guanin ve sitozin vardı. R N A'da adenin, urasil, guanin ve sitozin bazları olacak. Prokaryotlarda sitoplazmada bulunuyor R N A. Ökaryotlarda çekirdekte bulunur, mitokondride bulunur, kloroplastta, ribozomda, sitoplazmada birden fazla yerde bulunabiliyor. Buranın altın yıldızı bilgisi de bu bence. Kim tarafından sentezlenir? Tabii ki D N A tarafından sentezleniyor. D N A hem kendini sentezliyor hem de R N A'yı sentezliyor. Bunu da unutmayalım. Ee, arkadaşlar R N A üç çeşittir. m R N A, mesajcı R N A, ribozomal R N A ve taşıyıcı R N A şeklinde üç çeşittir. Şimdi şu ünlemi de açıklayalım. Nükleik asitlerde beş çeşit azotlu organik baz var. Hemen ispatını yapalım. Neydi? Adenin, timin, guanin, sitozin. Bir de R N A'da farklı olarak urasil vardı. Ne gördünüz? beş çeşit gördünüz değil mi? Peki kaç çeşit nükleotit vardır dese ne diyeceksiniz? sekiz çeşit diyeceksiniz. Onu da hemen şuraya yazalım. D N A'da ne var? Adenin nükleotit, guanin nükleotit, sitozin nükleotit, timin nükleotit. dört tane burada yazdım. Sonra geldim R N A'ya. Adenin nükleotit, guanin nükleotit, sitozin nükleotit ve urasil nükleotit. dört de burada var. Ne yaptı sana? sekiz çeşit nükleotit yaptı. beş çeşit de azotlu organik bazı var. Hesabı bu şekilde yaptık. Kısaca R N A çeşitlerinden de bahsedelim. Mesajcı R N A D N A'dan sentezleniyor. Şifreyi alıp ribozoma getiriyor arkadaşlar. Taşıyıcı R N A m R N A'dan şifreyi alır. Sonra sitoplazmadan uygun amino asitleri toplayarak taşır.
E, ribozomal R N A ise ribozomun yapısına katılan R N A'dır. Bunlar çekirdekçikte sentezlenir. Hücre içindeki oranlarına bakacak olursak rotamla kodlayabilirsiniz. En fazla R R N A, sonra T R N A, sonra m R N A gelir. Şu yüzde seksen, şu yüzde beş, şuna da yüzde on beş kaldı. Evet, bu şekilde. Arkadaşlar bunlardan bazıları kendi üzerinde katlanmalar yapabiliyor. Kendi üzerine katlanmalar yaptığı için T R N A'da ve R R N A'da hidrojen bağları bulunur. Bu da sorularda çok geliyor. O yüzden ünlemle yazdım. Sadece m R N A'da hidrojen bağı bulunmaz diyebiliriz. Burada bir kıyas yaptım. P D F'leri paylaşıyorum arkadaşlar. Hani size de not olsun diye veriyorum Telegram'dan. Ee, durdurup bir şey yapabilirsiniz. Not alabilirsiniz. Aynı şeyleri söyledik zaten. Toplu ol-, olarak görün diye böyle bir tablo koydum. Şimdi geldim A T P'ye. Arkadaşlar besinlerin parçalanması sonucu açığa çıkan moleküldür. Benim enerji molekülümdür. Bütün hücreler canlılığını devam ettirebilmek için A T P üretmek zorundadır. A T P büyük olduğu için zardan çıkamıyor arkadaşlar. Yani hücre dışına çıkamaz, hücreden hücreye geçemez. Her hücre kendi A T P'sini o yüzden üretmek zorundadır. Çekirdeğin zarından geçebilir ama hücre zarından geçemez. Bu ifadeye dikkat, bir daha söylemiş olalım. Hücre zarından geçip dışarı çıkamaz. Depolanamaz arkadaşlar. Üretilir, tüketilir. İhtiyaç anında üretip tüketir. Yapısında yağ ve protein bulunmaz ama karbonhidrat bulunur demişiz. Hemen yapısına dönelim. Bakın burada ne var? Adenin organik bazı var. Yabancı değilsiniz artık. Riboz şekerim var ve üç tane de fosfatım var arkadaşlar. Enerjiyi çıkaran şey aslında şu aradaki yüksek enerjili fosfat bağlarıdır. Arkadaşlar bunun açılımı ne? Adenozin trifosfat. Bir fosfatı atarsan adenozin difosfat olur. Diğerini de attın, tek fosfatla kaldı. O zaman da adenozin monofosfat A M P şeklinde ifade edebiliriz. Adeninle ribozun birleşimine de adenozin diyebiliriz. Bağlara baktınız, yine glikozit bağı, ester bağı ve fosfat bağı gördünüz. Ama ne görmediniz? Yine peptit bağı burada yok, rastlanmaz. Evet, A T P'nin yapımına fosforilasyon, yıkımına ise defosforilasyon denir. Fosforilasyon ve defosforilasyon olayları bütün canlılarda ortaktır. Ta canlının ortak özelliğinde yine defalarca söyleyip anlatmıştık. Şimdi şu da sorularda geliyor. Endergonik tepkime nedir? Egzergonik tepkime nedir? Bunu da slayta ekledim bu yıl. Arkadaşlar en Türkçe ifadesiyle endergonik A T P harcanan tepkimelerdir. Egzergonik ise A T P açığa çıkaran tepkimelerdir. İsterseniz ısı açığa çıkaran tepkimelerdir diye de kodlayabilirsiniz. Pekala bakalım. Endergonik A T P harcanan tepkimeler ne olabilir? Hemen aklıma biyosentez tepkimeleri geldi değil mi?
A T P harcıyorum çünkü. Sinirsel iletimde de harcanır. Hücre bölünmesi, kas kasılması, aktif taşıma gibi olaylar endergoniktir. Buralarda A T P harcanır. Şuraya dikkat. A T P sentezinin de yine sentezlerden kodlayabilirsiniz. Endergonik olduğunu söyleyeceğiz. Egzergonik nedir? Isı açığa çıkaran tepkimelermiş. Bunlar ne olacak arkadaşlar? A T P üretilen reaksiyonlar aslında oksijenli solunum, oksijensiz solunum ve fermentasyon tepkimelerini örnek verebiliriz. A T P'nin yıkılması olayı da egzergoniktir. Isı açığa çıkaran diye de böyle kodlarsanız eğer oradan da aklınıza getirebilirsiniz. Ve nihayet soru sorma kısmına geldik. Konuyu bitirdik arkadaşlar. D N A ve R N A ile ilgili verilenlerden hangisi ortaktır? Kendine işleyebilme, hatayı tamir edebilme asla ortak değildir. Sadece D N A'da görülen olaylardır. Pürin ve pirimidin oranının bir olması sadece D N A'da görülür. Ee, zaten R N A tek zincirlidir. Böyle bir eşitlik yok arkadaşlar. Yıkılıp yeniden yapılabilme demiş. Yıkılıp yeniden yapılan nedir? R N A'dır. D N A'da öyle yıkılma söz konusu değil. Dehidrasyonla sentezlenme. Aa, işte aradığım şıkkı buldum. Her ikisi de dehidrasyonla sentezlenir. Aynı karbonhidratı bulundurma demiş. Aynısını bulundurmuyorlar arkadaşlar. Birisinde riboz şekeri var. Ötekisinde deoksiriboz şekeri var. Başka soru, aşağıdaki açıklamalardan hangisi doğru değildir? Bitkiler kendileri için gerekli vitaminlerin tamamını sentezler. Sentezler kardeşim, paşalar gibi sentezler. Adam ototrof. Vitamin eksikliğinde metabolik reaksiyonlarda aksamalar meydana gelebilir. Tabii ki gelebilir çünkü enzimin yapısına katılıp koenzim olarak görev alır demiştim, hatırlayın. O zaman reaksiyonlarda sıkıntılar meydana gelebilir. Steroid kökenli bir vitamine idrarda rastlanabilir. Şimdi steroid kökenli bir vitamin deyince mesela aklınıza D vitamini hemen getirebilirsiniz. D vitaminine idrarda rastlanmaz. Kimlere rastlanabilir? Rastlasam rastlasam B ve C vitaminine rastlayabilirim. O zaman yanlışı buldum. Suda çözünen vitaminler porlardan direkt geçebilmektedir. Evet, küçük olduğunu söylemiştik. Vitaminler hidrolize edilemezler. Zaten küçük bir haldedirler. Bu da doğru. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Hala takip etmiyorsanız kırılıyorum ama kendinize iyi bakın. Devamı gelecek inşallah. E, istediğiniz bir şey olursa, aklınıza takılan soru olursa yorumlara yazın. Genelde görüyorum, cevap veriyorum arkadaşlar. Göremediysem de kusurumuz varsa affola. Allah'a emanet olun.